Bugün size egosunu tavan yapıp kendisini bir şey sanan ve bunu açıkça belli eden bir Brawl Stars kanalından bahsetmek istiyorum. Kendisi videolarında yalan bilgi anlatan, izleyicilerinden para dilenen ve anlattığı konular hakkında en ufak bilgisi olmayan bir kanaldır kendisi. Peki sizce böyle başarısız bir kanalın kaç abonesi olabilir? Belki inanmazsınız ama bu kanalın şu an 128 bin abonesi var. Peki bu kişi kim? Sprout Bros. Türkiye'nin en kötü Brawl Stars kanalı. Bunu demem için bir sürü farklı nedenlerim var. Bence kendisi de bunun farkında. İsmi yabancı gibi gelse de hayır arkadaşlar. Bahsedeceğim kişi Türk. Ve bugün Sprout Bros'un yaptıklarını, nasıl biri olduğunu ve ne kadar egolu olduğunu detaylı bir şekilde baştan sona anlatmaya geldim. Ama önce videoya like at ve kanala abone ol. Discord sunucuma gelmeyi unutma. Linki açıklamada. Daha fazla uzatmadan artık başlayalım. Belki kendisini shortslarda kaydırırken görmüşsünüzdür. Zannetmiyorum ama kanalın ilk başlarından MrBeast ile alakalı shortslar atmaya başladı. İçerikleri MrBeast ile alakalı olduğu için yüksek izlenme alıyor ve çokça abone kazanıyordu. Daha sonrasında Brawl Stars'ın yükselişini fark etti ve Brawl Stars shortsları atmaya başladı. Brawl Stars'ın algoritmasını kötü bir şekilde kullanıp abone dilenmeye başladı ve bu şekilde şu an 128 bin aboneye sahip. İsterseniz shorts videolarına bir göz atalım.
Brawl Stars'taki bu yeni karakter ölümsüz. Nasıl mı? Öncelikle Brawl Stars'ı seviyorsan like atıp abone olmalısın. Öncelikle Brawl Stars'ı seviyorsan like atıp abone olmalısın.
Shorts videolarına girince Ömer Alper adındaki kanal aklıma geldi. Bu kanal Allah'ı seviyorsan abone ol diyerek prim kasardı. Sprout Bros da Brawl Stars'ı seviyorsan abone ol diyerek prim kasıyor. Bu yüzden 128 bin aboneye sahip. Bazen 2 günde bir, bazen 2 haftada bir video atıyor ama sırf şu cümleyi kullanıp küçük çocukları manipüle etmesiyle bu kadar aboneye sahip. Bir kere biri bana gelip Shorts'tan abone kasıp ben kaliteli içerik üretiyorum demesin. Gördük işte nasıl abone kastığını. Bu kanalın Shorts videoları dışında uzun videoları da var. Aslında sadece 2 tane var. Ama bu 2 tane uzun videosu bütün shortslarından beter. Zaten kanalın 2 tane uzun videosu var. Son videosu hem çalıntı hem de yalan dolu.
Nesin mi?
Sadece son videosundan bir kısım izleteceğim ve o konu hakkında konuşacağım. Eminim ki bu kanal hakkında söylediklerimin abartı olmadığını anlayacaksınız.
Morten yenilmez bir oyuncu haline gelmişti ve artık 2021 Brawl Stars turnuvasına hazırdı. 9 maçı hiç kaybetmeden yenmeleri gerekiyordu. Tabii bu 9 maç Morten'in hileleri sayesinde oldukça basit olacaktı. Sel resmi bir açıklama yaparak Morten'i turnuvadan diskalifiye etti. Morten'in YouTube kanalındaki izlenmeleri ve aboneleri düşmeye başladı. Hatta YouTube Morten'e verdiği mavi tiki hile olarak cezalandırdı.
Şimdi biri bana söylesin. Clash Royale e-sporcusu olan Morte'nin Brawl Stars Şampiyonlar Turnuvası'nda hile kullanmasıyla YouTube doğrulanma rozetinin alınmasıyla ne alakası var? YouTube bu tür şeylerle ilgilenmiyor ki. Hadi diyelim ki bu tür şeylerle ilgileniyor. Morte'nin kanalına bir bakıyoruz. Lan doğrulanma rozeti adamda sapasağlam duruyor. Ki zaten konu bu da değil. Video komple yalan. Zaten yorumlarda belirtmişler ama ben özel olarak bunu videoda söylemek istedim. Tamam.
Videonun yalan olma kısmını anladık. Şimdi de çalıntı kısımlarına gelelim. Belki inanmayacaksınız ama evet, adam videoyu CDR'den çaldı. CDR bu topluluğu attıktan bir hafta sonra adam bu videoyu yükledi. Evet, videoların atılma tarihlerine baktığımızda adam videoyu CDR'den daha önce yüklemiş. Ama CDR bu videoyu yapacağını zaten öncesinde söylemişti. Bu konular aslında Charmquell ve Yukrub'un dramasına benziyor. Daha sonrasında Sprout Bros ve CDR uzun yazışmalarla küçük bir dramaya giriyorlar. Videoyu durdurup bütün yazışmaları okuyabilirsiniz ama ben yine de kısaca özetleyeceğim. CDR ve Sprout Bros draması CDR'nin videosunun yorumlarına Sprout'un yazmasıyla başladı. CDR paylaştığı topluluktan 2 hafta sonra Brawl Stars'ta hile yapan e-sporcuyu anlattığı videoyu yayınlamasından sonra yorumlarda insanlar bu videonun benzerini başka bir kanalın yaptığını söylüyordu. Sprout Bros buna kızmış olacak ki CDR'nin Brawl Stars tarihindeki tüm detaylar videosuna kendisiyle alakalı kötü yorumları beğendiğini, kendisine durduk yere kin beslediğini ve korkmaması gerektiğini, çünkü globalin lideri olduğunu söylüyordu. CDR bu yoruma karşılık olarak kendisine olayı aramızda rekabet olarak görsen de varlığın hiç olduğunu söyledi. Sprout Bros buna yanıt olarak kendi videosuyla CDR'nin videolarının aynı olduğunu, ki CDR topluluğu daha önceden paylaşmıştı. İngilizce içerik olmasa hiç olduğunu ve oranın da liderin olduğunu söyledi. Ayrıca zevkini açtığı kanalın bile daha fazla abonesi olduğunu söyledi. CDR ise dalga geçerek kötü içerik ürettiğini, kendisinin özentisi olduğunu, aboneyi önemseyerek algoritmadan hiçbir şey anlamadığını söyledi. Sprout Bros sanki hiçbir şey olmamış gibi videolarından birini çaldığını söyledi. Son olarak CDR İngilizce kanalını kendisiyle paylaşmasını istedi ve Sprout Bros bir daha yanıt vermeyerek olay burada kapandı. Kısaca olaylar böyle. Sizce kim haklı? Yorumlara yazabilirsiniz. Selamünaleyküm. Bize Sprout Bros hakkında düşüncelerini söyler misin?
Tabii ki hemen iletiyorum sana dostum. Benim için çok da bir şey ifade etmeyen birisi. 120 bin civarı abonede bile uzun videolarını izletemeyen birisi. Shorts algoritmasını suistimal ederek büyüyen sıradan bir kanal. Normalde 120 bin abone civarlarında bir kanalın uzun videolarının fazla izlenmesini beklersiniz. Ancak kendisi pek de başarılı gibi değil. Kendisine en iyi Brawl Stars kanalı diyecek kadar kendini dev aynasına gören bir kişilik olması. Ayrıca kendisinden globalin zirvesi olan kanalın adını paylaşmasını istedim. Fakat galiba bu kanal o kadar gizli bir kanal ki ismini bile veremedi. Gerçi yüksek ihtimalle yine Shorts'tan abone kastı bir kanaldır. Bir de benim o yokken zirvede olduğumu söylemiş. Beni piyasanın devi diyebileceğimiz kanallarla aynı seviyede görecek kadar büyük bir fanı olması hoşuma gitti. Bir de İngilizce içerikleri çevirdiğimi söyleyerek beni suçlamaya çalışmış. Fakat Berkay kardeşime şöyle bir şey söylemem gerekiyor ki yaptığım videoların üzerine hem araştırma olarak hem yazım olarak hem de edit olarak koyduğuma eminim. Sen de bunu çok iyi biliyorsundur. İşte bu yüzden fikir edinmek ile video çalmak arasındaki farkı anlayabilmek gerekli. En azından senin videonda yaptığın gibi insanlara yalan bir içerik sunmuyorum. Bunlar dışında sormasan adı bile aklıma gelmeyecek, günlük hayatta yanımdan geçip giden tonla insandan biri. Hatta düşündüm de kendisi acınası bir durumdayken insanları acınası durumda görecek kadar aklı bulanık ve egolu olması gibi eksiklikleri de var. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.